Selam. Bugün Paraf'ın T Y T A Y T denemelerine girdim ve sonucumu göstermek istiyorum. Ee, cevap anahtarını buldum internetten ve kontrol ettim bakalım. Şimdi öncelikle nasıl geçti onu anlatayım. T Y T'ye başladığımda dedim ki ben önce matematikten beş altı soru çözeyim, sonra Türkçe'ye geçeyim. Matematiğe başladığımda da şunu fark ettim. Matematik kolay, o yüzden benim fullemem gerekiyor. Fakat pek öyle oldu mu? Pek öyle olmadı. Çünkü <laughs> sonrasında sorular zorlaştı ve ben de çözememeye başladım. O zaman bu sefer farklılık olsun. Matematikle başlayalım. Burada da gerçi genel bütün netlerimi yazdım. Matematik beş yanlış bir boş geldi. Yani bir boş tamam süper ama beş yanlış e, sıkıntılı. <laughs> Göstereceğim hangileri yanlış olduğunu ama tam olarak bir analiz gerçekleştiremedim. Soru çözümleri olmadığı için. Şimdi bunu yanlış yaptım. Burada şuradaki dördü ben normal artı olarak düşündüm nedense o an. Ve iki üzeri kırk artı iki üzeri dört, yani neyse öyle yapmışım. Sonuç olarak yanlış oldu. Dikkat hatası yani. Bu arada sorulardan da bahsedelim. Ee, bu soru bence güzeldi. Bahsedeceğim dediğim de. Sonra buradan bu soru bence güzeldi. Bunu da beğendim. Ee, bu da güzel bir soruydu ama hani klasik sorulardı aslında. Çok ilk defa gördüğüm şeyler değillerdi. Bunu ben ne oldu biliyor musunuz? Sorular e, pardon. Süre bitti sandım. Böyle ben hazırlanıyorum gideceğim diye. Bu soru da boştu. Dediler ki beş dakikanız kaldı. Fazladan beş dakikam varmış. beş dakika içerisinde üç boşum daha vardı benim. Onları çözdüm. Bu soruyu da yanlış çözmüşüm. Ee, yani şaşırmadım. Tekrar da bakmadım. Normal. Sonra hmm, bu soru bir zorladı nedense. Ama kolay bir soruydu. Sonra burada altı kere altıya yirmi dört demişim. Burada da şuraya dört yazdım ya başta. Aklım bir anda ona gitti. altı çarpı dört yazdım oradan. Bir anda oldu yani her şey. Bunu yanlış yapmışım ama hani dikkatam ne onu bilmiyorum, yine bakmadım. Ee, bu iki soruda işte o üç soru çözdüm dediğim ya, bunlardı, bakmamıştım hiç bunlara. İyi ki bakmışım ama sonradan. Kolaylardı çünkü hani olasılık diye çözemem geçeyim, onu yapmamak gerekiyor. Bir de bu soru çok garipti. <laughs> Şöyle garipti. Burada Çiçek Hanım Gül Hanım diyor ya, ben çiçeklerden bahsediyor sandım. Hani bir tane hanım var domates alıyor, bir hanım var çiçek alıyor sandım. Bir anda böyle anlamadım soruyu. Yani hiç anlaşılmayacak bir soru değil ama garipti yani. Bu, bu çok saçmaydı. Yani yapamadım. <laughs> Bakarız. Bunu attım. Ee, memnun değilim atmış olmamdan. Sadece bölü üç olması gerektiğini düşündüm. Şimdi bu B üç santim yukarı çıkıyor, tamam mı? altı iken dokuz oluyor. Bunun B'nin şuradan şuraya olan mesafesi dokuz. Bak şuraya hatta çizgi çekmişim. Ama sonra şurasıyla şurası arası bir boşluk oluyor. Yani ne boşluğu o bilmiyorum yani. Ee, dokuz çarpı x eşittir altı çarpı sekiz olacak dedim. Oradan o ne geldi? on altı bölü üç geldi. Bölü üç olan sadece D vardı. Hiç memnun değilim çözümümden. Attım yani. Bunu yapamadım, uğraştım aslında. Şuradan çizgi çekip aslında yaptım ama yok, olmadı. Ee, diğer türlü memnunum geometriden. Sürekli M M demek hiç hoşuma gitmiyor ama diyoruz. Bu soruda direkt A Y T sorusuydu. Niye sormuşlar? Saçma. Bir de burada da başta hani alanları fark edemiş ya, ben hacim aldım. üç saat uğraşıyorum. Sıfır çıkıyor, sıfır çıkıyor diyorum. Ne yapıyorum acaba? Alanlar farklıymış. Çok saçma şeyler yaptım. Sonra ben Türkçe'ye geçtim. Türkçe'yi bir yarım saatte falan bitirdim herhalde. Ama boşlarım vardı işte. Onlara döndüm sonra. otuz iki buçuk geldi. altı yanlış. Yani yanlışlarımı anlamadım. Yani bunu anlamadım. Hiçbirini anlamadım. Sadece yazım yanlışında şu e, komedin değil komodin. Bunu unuttum ben sınav esnasında unutmuşum demek ki. Erozyonda bu şekilde yazılır yani. Tek şey yazım yanlışım bu. Yani bilgi yanlışı diyeyim. Diğerleri paragraf. Bakmayalım hatta çünkü zaten anlamıyorum. Sosyal. Sosyal beni dumura uğrattı. Dinden başladım. Dedim ki bu sorular nasıl yani? Bunu nereden bilebilirim? Aslında bir ribat diyecektim. Niye sonradan dergah dedim bilmiyorum. Dergah, ilim ve e, ne bu? İlim ve zikir mantıklı geldi herhalde. Çok saçma. Burada da Divan-ı Kebir sanki hiç Mevlana'nın değilmiş gibi hissettim. Hisler. <laughs> Buna da bir soru işareti attım. Yani emin olamadım bundan ama A yaptım yine de. Ee, iyi ki boş bıraktım bunu. Felsefe iyiydi, fulledik. Ama güzel sorulardı bence. Ee, coğrafyada da burada aslında yani bunların volkanlar olduğunu biliyorum. Yani depremlerle alakalı olduğu için volkan diye düşünebilirim. Fakat aktif mi onu bilemedim. Aktife takıldım yani burada. Normalde Edirne yapacaktım. Ee, bir de ılıman okyanusal mıdır acaba, bunları kafamı karıştırdı açıkçası. Bilgi eksikliği diyebiliriz yani yine. Bir de ben iklimleri bilmiyorum, ona bir çalışmak lazım. Bunu maalesef yani kerpiç diye düşünmüştüm ben Karadeniz ama Karadeniz ahşapmış. Evet aslında doğru. Bu soruda da bunu C yaptım ben. Sonra sildim E yaptım. Nasıl oldu biliyor musunuz? Soruyu okumadım ben. Yani paragrafı okumadım. Sadece bunu okuyup şıklara geçtim. C mantıklı geldi. C'yi işaretledim. Sonra dedim saçmalama, paragrafı oku. Paragrafı okuduktan sonra da E yaptım. Kötü oldu. Ee, on üç net geldi. Ve fen. Fen de hoş değildi. Hiç hoş değildi. Bir de geçen ben on yedi buçuk yapmıştım. on yedi yetmiş beş mi yapmıştım? Öyle bir şey yapmıştım yani. Şimdi çok kötü geldi. Kaç net geldi? on yetmiş beş geldi. Yuh. Fizik. Yapamadık. Boş. Çok bir yorumum yok yani.
Ee, maalesef, maalesef bu da yani benim bu kaldırma kuvvetiyle ne yapacağımı bilmiyorum. Kaldırma kuvveti sorularına bakıyorum. Diyorum ki ben bunu çözemem, geçiyorum. Sonra bir daha bakıyorum. Çözemem, geçiyorum. Yani denemelerde hep çözemem deyip geçiyorsun. Ne zaman çözeceksin yani? Nedir bu? Böyle böyle sadece denemelerde görsem belki sıvıların kaldırma kuvvetini yapmaya başlayacağım ama böyle olunca yapamıyorum. Yine bakmadım ben buna. Düzgün bir soru çözümü yapmamız gerekiyor bu konuyla alakalı. Başka türlü olacak değil. Optiği doğru yaptık şükür ki. Ee, mol de aynı sıkıntı var. Ya aynısı değil tabii ama molümüz de sıkıntılı. Altı buçuk dakika oldu. Daha A Y T var. Kimyalar kolaydı ya. Ee, coğrafya, coğrafya değil bu. Biyoloji de kötüydü. Vitamin çeşitlerinden emin olamadım. Vitamin çeşitleri acaba ikisinde de geçiyor mu diye, bir tanesine geçiyordur diye düşündüm ben. Ee, bunda da sadece C olmaz diye de düşünmüştüm. C'ymiş. Evet. Sonuç olarak seksen dokuz mu geldi? seksen dokuz geldi.